Şimdi örnek çözelim birkaç tane. Şimdi A kümesi tanımlanmış. A kümesi diyor ki x'lerden oluşuyor öyle ki x eksi 2'nin mutlak değeri küçük eşittir 3 ve x eleman z'dir. Burada ilk başta A kümesini yazacak olursam. Demiş ki bize x eleman z yani tam sayı ve x eksi 2'nin mutlak değeri küçük eşittir 3'tür. Mutlak değerde küçük eşitin kuralı şuydu. 3'ü diğer tarafa eksi olarak atıyorum ve mutlak değer ortadan kalkıyor. Yani şu şekilde yazıyorum. 3'ün eksilisi küçük eşittir. İşaretim neyse aynısı gelir. X eksi 2 küçük eşittir 3. Şuradaki eksi 2'yi her iki tarafa atıyorum. Çünkü x'in yalnız kalmasını istiyorum. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 olarak geldi. Eksi 3 artı 2 küçük eşittir x küçük eşittir 3 ve artı 2 diğer tarafa aynı şekilde geldi. Burası eksi 1 oldu. X 5. Şimdi baktığımız zaman A kümesi eksi 1 ile 5 kapalı aralığında bir küme. O zaman A'nın elemanlarını yazıyorum. Eşitlik olduğu için sınırlar da dahil, yani eksi 1'i aldım, 0'ı aldım, 1'i aldım, 2, 3, 4 ve eşitlik olduğu için şurada 5'i de aldım. A kümesinin elemanları eksi 1'den 5'e kadar olan tam sayılar. B'ye baktığımız zaman B'yi de şuraya yazalım. Kalemin rengini değiştireyim önce. B kümesi bize demiş ki x bir doğal sayı ve x kare 17'den küçük. Yani karesi 17'den küçük olan doğal sayılardan bahsetmiş. O zaman burada doğal sayılar sıfırdan başladığı için 0'ı alabilirim. 1'i alabilirim. 1'in karesi 1. 2'yi aldım karesi 4. 3'ü aldım karesi 9. 4'ü aldım karesi 16. 5 alırsam 25 olur. 25 küçük değildir 17. O yüzden 4'e kadar geldim ve duruyorum. O zaman B'nin elemanları 0, 1, 2, 3 ve 4'tür. Şimdi bizden istenen A kesişim B'nin eleman sayısı. Öncelikle A kesişim B'yi bulalım biz. Baktığımız zaman her ikisinde ortak olanlar 0, 1, 2, 3, 4, 5 yok. O zaman 0, 1, 2, 3 ve 4. Her ikisinde ortaktır. O yüzden S, A kesişim B, yani A kesişim B'nin eleman sayısı 5'tir.
Diğer sorumuza bakalım. Şimdi A kümemiz x'lerden oluşuyor öyle ki x 10 ile 230 arasında ve 2'nin katı ve bir pozitif tam sayı. B'ye baktığımız zaman x'lerden oluşuyor yine 15 ile 250 arasında 5'in katı olan pozitif tam sayılar. Buna göre A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi A'ya baktığımız zaman elemanları yazacak olursam 10'dan başlıyor 230'a kadar gidiyor ve 2'nin katı. 2'nin katı. 2 yani 2'nin katı demek. 10 ve 230 dahil olmadığı için 2'nin katı olan ondan sonraki sayı yani 12 ile başlıyorum. İkişer ikişer gidecek 14 ve en son 230 değil de bir önceki 2'nin katı olan 228'e kadar gidecektir. A'nın elemanları 12'den başlıyor, 228'e kadar gidiyor ve 2'nin katı şeklinde ilerliyor. B'ye bakacak olursam B bize demiş ki 5'in katı. O zaman 5'in katı olan sayılar 15 ile 250 arasında, aralığımız eşit değil yani açık aralık. O yüzden 15 ve 250'yi almama gerek yok. 15'ten sonra 5'in katı olan en küçük sayı 20'dir. 20 ile başlıyoruz. 25, 30 şeklinde devam ediyor ve 250'ye yetişmeden önce 245'te duruyor. Şimdi burada ikisinin de elemanları toplamını istiyor. Baktığımız zaman A'nın eleman sayısını bulalım ilk başta. Eleman sayısını bulmak için yapmamız gereken şey şuydu. İlk başta son eksi ilk bölü aradaki fark artı 1. Bize A'nın eleman sayısını verecektir. Son sayımız 228. İlk sayımız 12. Aradaki farkın 2 olduğunu biliyorum ve buna 1 ekliyorum. Buradaki 1'i eklememin sebebi 228'den 12'yi çıkarınca 12'yi de silmiş oluyorum. O yüzden tekrar 1 eklemek zorundayım. Buradan sonucumuz ne çıkacak? 228'den 12 çıkarsa 216 çıkar. Bunu da 2'ye bölersek ve 1 eklersek 108 artı 1'den 109. Demek ki A kümesinin 109 tane elemanı varmış. Şimdi rengini değiştirerek B'yi de bulalım. Aynı şekilde. B'ye baktığımız zaman bu sefer 5'in katı 20 ile başlıyor, 245'e kadar gidiyor. Şuradaki formül son eksi ilk bölü aradaki fark artı 1. Burada da geçerli, her zaman geçerlidir bu kural. O zaman B'nin eleman sayısını bulmak için 245 eksi 20 bölü aradaki fark 5 çünkü 5'in katı şeklinde ilerlemiş ve artı 1. Burada 225 bölü 5 artı 1 şeklinde çıkar. 225'i 5'e bölersek 45 çıkar ve 1 eklersek buradan 46 tane sayı varmış. Şimdi B'nin eleman sayısı da 46. Şimdi az önce bir formül vermiştik. Demiştik ki eğer ben A birleşim B'nin eleman sayısını istiyorsam A'yı toplarım, A'yı B ile toplarım ve bundan kesişimlerini çıkarmak zorundayım. Neden? Çünkü kesişimlerini hem A'da hem de B'de iki kere saymış oluyoruz. O yüzden bir defa çıkarmam gerekiyor. Kesişimlerini bulmak için de burada ortak olan, yani hem 2'nin katı hem de 5'in katı olan sayıları bulmam gerekiyor. O zaman diyorum ki A kesişim B 2'nin katı kesişim 5'in katı, bu da 10'un katı olan sayılardır. Baktığımız zaman A'nın içinde ve B'nin içinde 10'un katı olacak şekilde kaç tane sayı var? Yani 15'ten başlayıp 230'a kadar gitmem gerekiyor. Çünkü alt sınırlardan büyük olanı üst sınırlardan küçük olanı alarak bulabiliriz. Yani A kesişim B için burada 15 ile 230 arasında 10'un katı olan sayıları bulmam gerekiyor. 15'ten sonra 10'un katı olan sayımız 20 ile başlıyor. 230'dan önceki 10'un katı olan sayımız 220 ile bitiyor. Buradaki sayıların adedini bulmak için yine son eksi ilk formülünü kullanıyorum. Yani 220 eksi 20 bölü 10, aradaki farkımız 10 çünkü, artı 1. Yani 200 bölü 10'dan 20 yapar. Bir daha 21. Demek ki 21 tane 10'un katı olan sayı var. O zaman bulduklarımı tek tek yerine koyacak olursam. A kümesinin eleman sayısını 109 bulmuştuk. B kümesini 46 bulmuştuk. Ve ikisinin ortak olan kesişimlerini 10 bulmuştuk. Şimdi bu işlemi yapacak olursak 109 artı 46 155 yapar. 10 çıkarırsak da 145 olacaktır. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısı 145'tir. Diğer bir soruya bakalım. A kümemiz x'lerden oluşuyor, öyle ki x küp küçüktür 63 ve x eleman doğal sayı. Yani sıfırdan yukarı olan sayılar. B kümemize bakıyorum, x'lerden oluşuyor, öyle ki x'in 4. kuvveti küçüktür 16 ve x bir tam sayı. O zaman A'dan başlayalım. A kümesi doğal sayı demiş.
Ve x küp küçüktür 63. O zaman burada doğal sayı olduğu için x yerine vereceğim değerlerin küpünü alınca 63'ten küçük olmasını bekliyorum. 0 verirsem olur, 1 verirsem olur. 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, 4'ün küpü 64 olduğu için 4'ü almıyorum. O zaman A'nın eleman sayısı burada 4'tür. A'yı da yazacak olursak A kümesini 0, 1, 2 ve 3'tür. B'ye bakalım. B kümesi için x eleman z demiş bu sefer, yani tam sayı ve 4. kuvveti 16'dan küçük olan tam sayıları istiyor bizden. O zaman burada x yerine yazacağım sayılar 1 yazarsam 1'in 4. kuvveti 16'dır. 2 yazarsam 16 olur. 16 küçük 16 olmadığı için 2 yazamıyorum. 0 yazabilirim. 0'ın 4. kuvveti yine 0'dır ve 16'dan küçüktür olur. Eksi 1 yazabilirim. Tam sayı dediği için negatifleri de alacağım. Eksi 1'in 4. kuvveti yani negatif sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. O yüzden sıkıntı yok. Eksi 1'in 4. kuvveti 16'dan küçüktür yani 1'dir. Eksi 2'yi düşünecek olursam eksi 2'nin 4. kuvveti 16 yapar. Eşitlik olmadığı için bunu da alamıyorum. O zaman B'nin elemanları eksi 1, 0 ve 1'dir. Bizden istenen A birleşim B'nin eleman sayısı. A birleşim B'ye bakacak olursak ikisinin elemanlarını birleştiriyor. Ortak olanlar 0 ve 1. O zaman 0 ve 1'i bir kere yazıyorum. Geriye kalan elemanları da yazıyorum. Yani eksi 1, 0, 1, 2, 3. A birleşim B'nin elemanları eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'ten oluşuyor. Yani SA birleşim B yani eleman sayısı 5'tir. Diğer soruya bakalım. A ve B iki kümedir. SA yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 4 katıdır. A kesişim B'nin eleman sayısı 13. A birleşim B'nin eleman sayısı 32 verilmiş. Buna göre B'nin eleman sayısı kaçtır? Şimdi ilk başta şunu ele alalım. İlk verilen bilgiye baktığımız zaman yani şu SA eşittir 4 çarpı SB. Burada eşitlikten dolayı ben SB'nin sayısını eğer x dersem, diğer taraf buraya eşit olduğu için şurası 4x oldu. Yani SA'ya otomatikmen 4x kalmış oldu. Şimdi birleşimin formülünü yazacak olursam, birleşimin eleman sayısı formülü şuydu. A ile B'nin eleman sayılarını topluyoruz ve kesişimlerini çıkarıyoruz.
Zaten bunların hepsini biliyorum. Birleşimin eleman sayısını 32 vermiş. A'nın eleman sayısı 4x. B'nin eleman sayısına x dedik zaten. Ve kesişimlerinin eleman sayısı 13'tür. Eksi 13'ü diğer tarafa atacak olursam burada 45 olur ve 4x x daha 5x olur. Her tarafı 5'e bölersem x buradan 9'dur. Zaten B'ye x demiştik. B'nin eleman sayısı direkt 9 oldu. Ve sonucu bulmuş olduk. Diğer sorumuz. A'nın eleman sayısı 5 elemanlı, B'nin eleman sayısı 7 elemanlıdır. A birleşim B'nin eleman sayısının en büyük değerini istiyorsam şu şekilde düşünmem gerekiyor. Eleman sayısını büyütmek için yapmam gereken şey kesişimlerini mümkün olduğunca az almaktır. Kesişim az olmalı. Ne kadar az olursa birleşimin değeri o kadar çıkar. O zaman kesişimlerini hiç de almayabilirim. Hiç olmayabilir. Yani ne demek bu? Ayrık iki küme. O zaman birleşimin en büyük olmasını istiyorsam ayrık iki küme alabilirim. Küme alırız. Yani A kümesini çiziyorum. 5 tane eleman var. B kümesine bakıyorum. Ayrık iki küme çizdim. Bunda da 7 tane eleman var. O zaman iki tane kümenin eleman sayısı yani SA birleşim B eşittir iki kümenin elemanları toplamıdır. Yani bu da 5 artı 7'den 12. A birleşim B'nin en büyük değeri 12 olabilir eleman sayısı olarak. Diğer sorumuza bakalım. A evrensel kümenin alt kümesi, B de evrensel kümenin alt kümesi olmak üzere. A'nın eleman sayısı ve B'nin tümleyeninin eleman sayısı 40, toplamı 41 verilmiş. A'nın tümleyeni ve B'nin tümleyeninin eleman sayıları toplamı 53 verilmiş. Buna göre evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada iki tane farklı küme çizeceğim daha iyi anlaşılması için. Öncelikle bir tane evrensel küme çiziyorum burada. Şuraya E yazdım. İçine A'yı yazdım. Bir tane daha çizelim. Buraya da E yazdım ve içine B kümesini çizdim. Şimdi burada şu bilgiyi hatırlamam gerekiyor.
Şimdi burası A'nın içi. A'nın tümleyeni ne demekti? Evrensel kümenin içinden A'yı çıkarıyorum. O zaman geriye kalan şu boyalı kısmın dışındaki kısım, yani evrensel kümenin içinde olup A'nın dışında olan kısım bana A'nın tümleyenini verecektir. O zaman diyorum ki SA artı SA'nın tümleyeni bize evrensel kümeyi verir. A eleman sayıları ve A'nın tümleyenlerinin eleman sayısı bize evrensel kümenin elemanını verecektir. Aynı şekilde B'ye bakacak olursam B'nin içini maviyle boyuyorum. B'nin dışını da kırmızıyla boyuyorum. B'nin dışı B'nin tümleyeni demek. Yani B olmayan yerler. Evrensel kümenin içinde kaldığına göre şuraya da B'nin tümleyeni yazıyorum. O zaman şuraya da B yazdım. B'nin eleman sayısı ile B'nin tümleyeninin eleman sayısı toplanırsa yine bize evrensel kümeyi verecektir. O zaman burada şu mantığı kullanmam gerekiyor. Demek ki bu iki tane ifade taraf tarafa toplanacaktır. Bunları taraf tarafa toplarsak SA artı SA'nın tümleyeni artı SB'nin tümleyeni artı SB. Ve sayıları toplayacak olursam 94 yapar. Şimdi ben biliyorum ki A'nın eleman sayısı ile A'nın tümleyeninin eleman sayısı toplamı bir tane evrensel kümeye eşittir. O zaman şurası bir evrensel küme. Yani SE. Şuraya baktığımız zaman da B'nin tümleyeni ile B'nin toplamı, eleman sayıları toplamı yine evrensel küme sayısına eşitti. O zaman şuradan da bir tane E geliyor. Yani bir tane daha evrensel küme yazdık. Ve bu ikisinin toplamı 94'müş. O zaman burada iki tane evrensel kümenin eleman sayısı oluştu. Ve toplamları 94. Her tarafı 2'ye bölecek olursam buradan eleman sayısı E'nin 47 çıkacaktır.